Kırşehirli Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Mustafa Gevrek, yirmi dört Haziran iki bin on altı tarihinde Hakkari'nin Çukurca ilçesinde P K K'lı teröristler tarafından yola döşenen bombanın patlatılması sonucu şehit düştü. Şehidimiz, binlerce kişinin katıldığı cenaze töreniyle memleketi Kırşehir'de gözyaşlarıyla toprağa verildi. Aziz hatırasını yaşatmak amacıyla Kırşehir-Kayseri Karayolu üzerine inşa edilen bir üst geçide onun adı verildi. Ancak ne yazık ki bu anlamlı yapıya, kimliği belirsiz kişi ya da kişiler tarafından sprey boyalar ve çeşitli malzemelerle zarar verildi. Milletimizin kutsal değerlerinden biri olan şehitlerimize ve onların adını taşıyan yapılarımıza yapılan bu tür çirkin davranışlar, sadece bir yapıya değil, tarihimize, onurumuza ve ortak vicdanımıza da saldırıdır. Bu saygısızlığı kınıyor. Yetkililerden en kısa sürede gerekli müdahalenin yapılmasını ve benzer olayların bir daha yaşanmaması için gereken önlemlerin alınmasını bekliyoruz. Şehitlerimizin aziz hatırasına sahip çıkmak, sadece bir görev değil, bir borçtur.